Vereyim figanım feryadım, ey benim sizin parmak memleket gözlüm.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba YouTube.
Umarım Volkan Konak da şu kadar coşkuludur yani.
Merhaba Elif.
Sizin azıcık kadar coşkunuzdan vardır onda da.
Volkan Konak'a vize verilmemiş arkadaşlar. Almanya konserine adam gidemiyor. Vizelerle ilgili de bugün okuduğum haber, eskiden %15 ret verilirken şu an %50 ret veriliyormuş. Zaten randevu almak mesele. Yani ben yeşil pasaportum var diye rahatım ama hakikaten bir vize krizi var ya ülkede.
Hocam ne olacak? Biz bize otururuz ya. Aman hiç komşuya falan gitmeye gerek yok yani. Evimizde oturalım.
Şu ziyareti de İzmir'dekilerin en sevdiği şey şuradan Sakız'a geçivermek.
Zor bu saatten sonra.
Giderek zorlaşacak gibi görünüyor.
Ya Volkan Konak'a vize vermeyen hayat bize ne yapmaz?
<laughs> Ya Volkan Konak'a nasıl vermezsiniz ya? Gerçekten enteresan. İşte biraz politikalar etkiliyor. Yeşil pasaport olunca hakikaten çok uzun süre hiç vizeyle uğraşmadım. Bir Avustralya için.
Bir de sanırım Amerika için alacaksınız şimdi.
Evet. Gelecek yıl 8 Nisan'da da Amerika'da tutulma var. Instagram hesabımdan duyuruyorum. Orayı takip ediyorsunuz değil mi? Bakalım Amerika şeyi nasıl olacak? Orası da önce Temmuz 2024'de randevu verdi. Sonra Ağustos'a çekti falan. Orada da öyle bir şey var. Eğer bir Amerika yolculuğu planlıyorsanız mümkün olduğunca erken yine başvurmanız gerekiyor. Ve tekrardan güzel formattayız.
Hocam neredeydik ya biz?
Evet. Araya çok şey girdi ya. Yani artık hani tekrar tekrar anlatmak istemiyorum ama deprem girdi, seçim bilmem ne takvimi, kafalar böyle bir bulanık. Ben zaten Nisan boyunca Avustralya'ya gittim. Onun çekimleri, onun paylaşımları, içerikleri falan derken döndük buradayız ve yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Evet, seçim demişken hayal kırıklığı mı yoksa büyük bir sevinç mi sendeki?
Bendeki. Hocam sizce?
İyice <laughs> yani %50 artık böyle bakmak gerekiyor ya.
Ya ben yıkıldım biraz açıkçası.
<laughs>
Evet, hayal kırıklığı tarafındayım.
Flu TV'de bir program izledim. Tavsiye ederim. Açıklamaya linkini bırakalım. Bu hayal kırıklığına giden süreci biraz anlamanız lazım. Bu kadar da işte umut fazla yüklenince ciddi bir hayal kırıklığı. O da bazen de kötü şeylere neden oluyor. Lütfen azıcık sakinleşelim. Hani sevinen tarafa da hayal kırıklığı yaşayanlar işte kötülük olduğunda oh olsun gibi bir tavıra girmesin lütfen. Bu da doğru bir şey değil. Başkasının olumsuzluğu üzerinden beslenmeyelim. Sonuçta insanlar bir seçim yaptı. Ha, hepimiz aynı gemideyiz.
Evet.
Bu seçim hepimizi etkiliyor olumsuz anlamda ya da varsa olumlu yönden de etkileyecektir tabii ki. Ama genel kanaat hayal kırıklığı yaşayan tarafta tabii biraz şeydi, bu olumsuzluklar çok fazla olacak diyeydi. Onu yöneticiler düşünecek. Çünkü ülkenin yarısı durumdan hiç memnun değil. Yarısı da tamam sonuçlardan memnun ama günümüz şartlarından da daha çok etkilenecek kesim gibi duruyor. O zaman böyle bir toplumu yönetmek de kolay bir şey olmayacak bir yönetici için. Artık onu yöneticiler düşünecek. Sonuçta görev verildi diye düşünüyorum.
Evet ama yani biraz da hepimizin nerede hata yaptık bundan kendimize bakmamız gereken bir seçim olduğunu da düşünüyorum aslında.
Güzel.
Hem seçmen olarak hem muhalefet olarak.
Şuradakini iktidar.
İktidar belli ki hatasız. <laughs> İktidarda sıkıntı yok.
Peki. Şuradakini buraya koydun. Tebrik ederim.
Böyle bir seçim döneminden de geçmiş bulunduk.
Biraz da Avustralya hocam ya. Tamam, bu kötü günleri atlattık.
Evet.
Daha kötü günler yolda olabilir ama <laughs> daha iyi günler de gelecek.
Evet, Avustralya inanılmazdı. Biz bir bölüm hazırlıyoruz. İnanılmaz bir deneyimle döndüm ve artık kendi yolumu o anlamda çizmiş bulunuyorum. Bir sonraki tutulma Amerika'da olacak. Az önce de bahsettim. Bunu da yaptım zaten vize için. Biraz da kanalla ilgili bilgiler verelim istersen. Güzel formatta yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Yargısını dağıtmamızı istediğiniz konu varsa lütfen yorumlara yazın. En sevdiğiniz Volkan Konak şarkısını mesela yazabilirsiniz. Çünkü hiç yorum yazmıyorsunuz. Bunu da vurgulamak isterim. Vize almayı düşündüğünüz ülke var mı? Vize almak isteseniz hangi ülkeden red yemek isterdiniz? Bize yazın lütfen. Yorumlarda o da bulunsun. Biraz da yorumlarda konuşalım, sohbetler edelim. Kanala da abone olalım sonrasında. Bu videoyu da beğenelim. Kanalda şöyle içerikler devam edecek. Baştan sona tüm yönleriyle burun estetiği anlatmak istiyoruz ve meslektaşlardan biraz daha farklı güzel bir formatla yine karşınıza çıkacağız. Eğer burun ameliyatı düşünüyorsanız bu kanalı takip edin. Burada bizimle yargı dağıtmak istiyorsanız güzel formatta bu kanalı takip edin. Onun dışında gökyüzüne yaptığımız seyahatlerimiz olacak. Gökyüzüne yolculuk olarak tutulma yolculuğunu çeviriyoruz. Sadece güneş tutulmaları değil, gökyüzüyle ilgili gözlem ve fotoğraflarla ilgili de bu kanalda içerikler bulacaksınız. Bir de konuklarımız olacak. Bunu duyurmuştuk. Başlıyoruz önümüzdeki haftalarda çekimlere. Türlü türlü konuğumuz olacak. Bu kanalı takip edin.
Her şey olacak içinde hocam. Eğitim de olacak bu arada. Yani Fujifilm'de yapacağınız astrofotoğrafçılık semineri.
Tutulmaya yolculuk 2 hafta sonra bir söyleşi var. Bu videoyu sanırım bir hafta kala falan yayınlamış olacağız. Eğer İzmir'deyseniz oraya da bekleriz bu videoyu izlediyseniz. Ya da ileride izlerseniz, daha önce workshoplar da yapmıştık Fujifilm'le. Söyleşiyi belki diğer illerde de yapma imkanımız olabilir. Dolayısıyla oradan da bir içerik gelebilir, haklısın. Her masada varız.
Dolu dolu bir sezon daha bizi mi bekliyor?
Dolu dolu bir sezon. Tam da yaza giriyoruz.
Evet, sanki böyle yeni bir başlayacağız ivmelenmeyle gibi hissediyorum.
Evet, yani Ağustos'ta belki küçük bir aramız olur ama onun dışında bence güzel yeni bir döneme giriyoruz. Ameliyatlar çok yoğun arkadaşlar. Biraz bu aranın nedeni o. Birkaç hafta arayla böyle fırsatlar yaratıp çekimler yapacağız ve emin olun her formatla ilgili de karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz. Tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.